Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğu'dan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüler hemen hemen sizler için kanalımda sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdi hiç bu kadar olsun hoşçakalın kanalımı izlemede kalın